Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Ocak Cumartesi, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Moody's'in Türkiye ile ilgili not değerlendirmesi vardı arkadaşlar. Bu haberi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Moody's Türkiye'ye ilişkin kredi notu kararını duyurdu. Moody's analisti Daniela tarafından hazırlanan raporda not değişikliği yapılmazken Moody's Türkiye'nin kredi notuna ilişkin bazı kriterlere dikkat çekmiş arkadaşlar. Yani notta bir değişiklik Moody's yapmamış. Normalde piyasa beklentisi not artırımı olacağı yönündeydi arkadaşlar. Moody's Türkiye'nin kredi notuyla ilgili bir karar vermezken periyodik incelemesini tamamladığını duyurdu. Moody's değerlendirme raporunda incelemenin on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen bir derecelendirme komitesi aracılığıyla yürütüldüğünü ve bu komitede derecelendirmelerin ilgili temel metodolojiler ve son gelişmeler bağlamında uygunluğunun yeniden değerlendirildiği belirtildi. Raporda Türkiye ekonomisindeki olumlu gidişatın yapısal reformlarla desteklenmesinin not kararında etkili olacağına dikkat çekilmiş arkadaşlar. Raporda şu ifadelere yer verildi. Önemli derecelendirme hususları ve gerekçeleri aşağıda özetlenmiştir. Sürdürülebilir politika zaman alacak. Türkiye hükümetinin B bir uzun vadeli ihraççı notları da dahil olmak üzere kredi notları ülkenin büyük, çeşitlendirilmiş ve dayanıklı ekonomisi, ılımlı bir hükümet borç yükü ve artan ve makroekonomik politika etkinliği tarafından desteklenmektedir. Bu güçlü yönler kurumsal zorluklar, dışsal kırılganlıklar ve artan iç politik risklerle dengelenmiştir. Daha ortodoks ekonomik politikalara dönüş kredi açısından olumludur. Ancak Türkiye'nin makroekonomik dengesizliklerini sürdürülebilir bir şekilde azaltmak zaman alacaktır. iki bin yirmi beş için pozitif beklentiler, önemli ölçüde sıkılaştırılmış para politikası duruşu, yurt içi kredi büyümesini sınırlamış ve Türk lirasına olan güveni artırmış, ekonominin sürdürülemez canlı yurt içi talepten uzaklaşmasını sağlayarak enflasyonist baskıları azaltmış, cari açığı küçültmüş ve yabancı sermaye girişlerini teşvik etmiştir. Tüketici fiyat enflasyonu bazı hizmet sektörlerindeki fiyat artışı yüksek kalmasına rağmen Mayıs iki bin yirmi dörtteki yüzde yetmiş beş nokta dörtlük son zirveden Aralık iki bin yirmi dörtte yüzde kırk dört nokta dörde gerilemiştir. Enflasyon oranının yıl sonuna kadar yaklaşık yüzde otuza düşmesiyle birlikte enflasyondaki düşüşün iki bin yirmi beşte de devam etmesini bekliyoruz.
Altın ithalatındaki düşüş, düşük enerji fiyatları ve güçlü turizm gelirleri de dahil olmak üzere ithalat talebindeki sıkışmadan faydalanan cari açık iki bin yirmi üçteki gayri safi yurt içi hasılanın yüzde üç nokta altısından Eylül iki bin yirmi dörde kadar olan on iki ayda gayri safi yurt içi hasılanın yüzde sıfır nokta yedisine geriledi ve takaslardan arındırılmış Merkez Bankası döviz rezervleri artık sağlam bir şekilde pozitif olup dış kırılganlık risklerini azaltmaktadır. iki bin yirmi beş yılında mali duruşun daha kısıtlayıcı hale gelmesini, ekonominin daha fazla dengelenmesini ve enflasyonla mücadeleyi desteklemesini bekliyoruz demişler arkadaşlar. Yine raporda olumlu görünüm göz önüne alındığında not düşürme olasılığı düşüktür. Ancak enflasyondaki dolarizasyondan kurtulma ve cari açıklardaki iyileşmeler durursa veya tersine dönerse veya gelecekteki enflasyon şoklarının uzun ömürlü olma riskini azaltacak yapısal değişikliklerle birlikte olmazsa görünümü muhtemelen durağan olarak değiştiririz. Yetkililer güçlü kredi büyümesi, büyük ücret artışları veya hükümet harcamalarını kontrol edememe ile karakterize edilen önceki politikalara geri dönerse aşağı yönlü not baskısı da ortaya çıkacaktır. Bunların hepsi politika yapıcı kurumların güvenilirliğini zayıflatacak ve ılımlı enflasyona ulaşma beklentilerini aşındıracaktır denmiş arkadaşlar. Moody's en son on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihindeki gözden geçirmesinde Türkiye'nin kredi notunu B üç seviyesinden B bir seviyesine yükseltmiş. Kredi notu görünümü ise pozitif olarak muhafaza etmişti. Şimdi Türkiye'nin kredi notu ile ilgili iki bin yirmi beş takvimi de şöyle arkadaşlar. otuz bir Ocak'ta Fitch'in Türkiye ile ilgili değerlendirme yapması bekleniyor. yirmi beş Nisan iki bin yirmi beşte S and P'nin, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beşte Moody's ve Fitch'in ve on yedi Ekim iki bin yirmi beşte de S and P'nin Türkiye ile ilgili değerlendirme yapması bekleniyor. Evet, Moody's'ten haber böyle. Notla alakalı bir değişiklik yapmamışlar. Evet, bu haberi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kalın sağlıcakla.